Sedat Peker videoları sanırım inanmayanları da inandırdı artık. Türkiye Cumhuriyeti Devleti bir çetenin eline geçmiş durumda. Kurulan tek adam rejiminin demokrasinin tüm fren mekanizmalarını ortadan kaldırmasının doğal sonucu bu. Meclis yok, kabine yok, yargı yok, medya yok, sivil toplum yok. Buna karşın sınırsız bir rant alanı var. Çete en tepedekinin payını da eksik etmeden bu alana rahatça daldı. Hiçbir engelle karşılaşmayıp tersine kollandıkça pervasızlaştı. O kadar ki bir noktadan sonra nasıl olsa kimse bize dokunamaz diye düşünerek faaliyetini hepten alenileştirdi. Bugün ortaya saçılan bilgiler bu pervasızlığın bedeli. Sadece Sezgin Baran Korkmaz olayı bile ben yaptım oldu küstahlığının boyutunu gösteriyor. İşin özeti şu, devleti ele geçiren parti muhtemelen ortak olduğu bir dolandırıcıya kapılar açıyor. Dolandırıcı arkasına partiyi alarak büyük sermayeyi borçlandırıyor. Kendisini yakalamakla görevli polis şefini, kendisini yargılamakla görevli hakimi, kendisini araştırmakla görevli gazeteciyi otelinde ağırlayıp satın alıyor. ABD'de foyası ortaya çıkınca devletten yardım istiyor. Kendisini yakalamakla görevli İçişleri Bakanı imdada yetişiyor. Bakan dolandırıcılığı alacağından vazgeçmeye zorluyor. Buna karşılık kendisine ülkeden çıkış izni vaat ediyor. Kendisini yargılamakla görevli hakim ayarlanıyor. Dolandırıcının yurt dışı yasağı kaldırılıyor. Kendisini yakalamakla görevli polis kapıyı açıyor. Kendisini araştırmakla görevli medya dolandırıcının kaçışına polisin göz yumduğunu bile bile kendisinin kaçtığını yazıyor. Sedat Peker'e atfedilen organize suç örgütünü asıl burada devlete çöreklenmiş halde görüyoruz. Örgütün kolları parti, polis, sermaye, yargı, medyadan oluşuyor. Daha önce bir kez Susurluk skandalında, ikinci kez de 17-25 Aralık'ta iki kez yakalanıp elden kaçırılmış bu çeteyi çökertmenin yolu, onun bir parçası olmuş savcıları göreve çağırmak ya da adliye kapılarında dilekçe yazmak değildir. Muhalefet partileri tabandan yükselen topyekün temizlik talebini hep bir ağızdan haykırarak kararlılıkla bu çetenin üzerine yürümelidir.